Herkese günaydın. Tekrar karşınızdayım. Ben Bora Öztürk ve yeni bir haftaya giriş yapmış bulunmaktayız. Aynı zamanda Mayıs ayını da bitiriyoruz. Bugün otuz bir Mayıs Pazartesi günü, çok çok yoğun bir haftanın ilk günü ve takvimimize bakacak olursak zaten hafta sonu da incelemesini yine birlikte yaptık. YouTube kanalımızda yayınladık. Haftalık değerlendirme yayınımızı, videomuzu ve bakacak olursak dediğimiz gibi pazartesi günü bugün itibariyle takvimde artık herhangi bir veri akışı yok. Ancak yarından itibaren veri bombardımanı var diyebiliriz. Çok ciddi bir veri yoğun haftaya giriş yapmış bulunmaktayız. Özellikle bu haftanın en önemli konusu tabii ki tarım dışı istihdam. Çünkü daha önceki açıklamayla çok ciddi bir düşüş gerçekleştirerek hayal kırıklığı yaratan T D İ verisi bakalım e, bu hafta, bu ay özellikle nasıl bir gelişim ya da aynı oranda aynı şekilde kötü gidişatı mı gösterecek? Aslında bütün gözler e, açıklanacak olan o veride olacak ve e, salı gününe bakacak olursak yarın, yarının en önemli konularından bir tanesi de tabii ki e, Euro bölgesinden enflasyon rakamları açıklanacak. Ve aynı zamanda çarşamba günü, perşembe günü yine aynı şekilde veri yoğun olarak devam ediyor ve takvimdeki haberlerin bu hafta piyasaya ciddi anlamda volatilite olarak etkisi olacak diye düşünüyoruz. Evet, bugün biraz sakin geçebilir. Takvimimiz boş ama diğer günlerin e, tabii ki yoğun olduğunu biliyoruz. O yüzden bugünkü fiyatlamalar haftanın geri kalanındaki beklenti dahilinde olan haberleri de fiyatlıyor olabilir. Birlikte takip edeceğiz. Bir önemli haber başlıklarımızı hemen incelemeye başlayalım. Altında yükseliş sinyali güçleniyor haber başlığımız. Altında net uzun pozisyonlar yılbaşından bu yana en yüksek seviyede bulunurken bakırdaki net uzun pozisyonlar son on ayın en düşük seviyesinde olarak açıklanmış ve aslında şöyle bir durumda söz konusu: Çin'den bankaların emtia ile ilişkili ürünlerinin satışına yasak getirildi ve Çin Bankacılık ve Sigortacılık Düzenleme Komisyonu bireysel alıcılara emtia vadeleri ile ilgili yatırım ürünlerinin satışını yasaklamıştı. Komisyon bankalardan bu ürünleri portföylerinden tamamen çıkartmasını talep etti. Ve grafiklerimizden inceleyecek olursak onstaki mevcut durumun ve bu hafta tabii ki yine bu e, haberlerin en büyük yansımasını göreceğimiz ürünlerden bir tanesi olacak ons.
Ve diğer haberimize bir bakalım. Küresel piyasalarda enflasyon endişesi etkisini sürdürüyor. Haber başlığımız Çin'den gelen imalat göstergelerinin toparlanmada yatay seyri işaret etmesi ve devam eden enflasyon endişeleri küresel piyasalarda fiyatlamalar üzerinde etkisini sürdürüyor. Ve özellikle e, tahvil alımlarıyla alakalı da bu hafta önemli görüşmeler yapılacak. E, hatta bununla alakalı Euro bölgesinden de tahvil alımlarıyla alakalı azaltmaya gidileceğiyle dair konuşmalar da gerçekleşebilir. Tabii ki bunun ekonominin mevcut durumuna göre ancak e, üzerine düşünmeye başlayacaklar. Ve bu haftanın bir diğer önemli konusu tabii ki yine petrol tarafından olacak ve OPEC toplantısında olacak gözler. Ee, özellikle İran'daki durumla alakalı değerlendirecek olursak, hatta hemen haberimize de geçelim bu şekilde. İran'daki e, arz artışıyla alakalı e, bir geri çekilme gerçekleşmişti. Şu an itibariyle tabii ki yine anlaşma sağlanacak olursa toplam olarak günlük iki milyon varil e, üretime destek olacak. Ve bu da baktığımız kadarıyla aslında arzda bir artış ve fiyatlarda bir geri çekilme olarak yansımasını düşünebiliriz. Ancak pandemiden kaynaklı tabii ki olayların iyileşmesi, kısıtlamaların kalkması, seyahat engellerinin kalkması birçok ülkede talebi tabii ki arttıracak. Belli bir dengeye gelecektir muhtemelen. Dalgalı seyir devam edecek olarak görebiliriz petrol fiyatlarını. Ve OPEC artı için en iyi işaret, pardon en iyi hareket şu anki üretim arttırma hızının devam ettirilmesi olacaktır. Yeniden artan virüs vakaları, yeni varyantlar ve yavaş aşılama süreci yılın ikinci yarısında salgından kademeli bir çıkış olacağına işaret ediyor. Ve salgından kademeli çıkışın anlamı tabii ki talepteki artışa da işaret edecek ve her ne kadar üretimin artıyor olması fiyatları aşağı çekecek olarak düşünsek de tabii ki talepler de bu bağlamda, bu doğrultuda artacağından dolayı belli bir dengede hala yükseliş yönlü hareketi devam ettirme potansiyeli de yüksek. Ve gelelim teknik grafiklerimize. Bu hafta büyük değişimlerin olacağını tahmin ediyorum. Özellikle takvime baktıktan sonra zaten bu kanıya varmak çok da zor değil. Ve Euro dolara bakacak olursak Euro dolarda aslında önemli bir yatay destek hattı ikinci kez ihlal edilmiş olsa da yine Cuma günü hafta kapanışında çok sert düşüşün ardından aynı şekilde tekrar geldiği yere yükseliş yaptığını görmüştük ve Euro dolar için dört saatlik grafikte özellikle bir nokta yirmi bir otuz ikinin altında kırılım satış baskısını orta vade arttıracaktır. Ancak şu anki görünümde yükselişlerin bir nokta yirmi iki kırk beşlere kadar gerçekleşebileceğini söyleyebiliriz. Ve sterlin dolara bakalım. Sterlin dolar şöyle günlük grafikten de inceleyecek olursak aslında hem haftalık hem de günlük direnç bölgesine çok yakın. Daha doğrusu gün, haftalık direnç bölgesi içerisindeyiz zaten ama Günlük olarak da baktığımızda bu bölgede son yükselişin ciddi anlamda hala hacimli olduğunu görebiliyoruz ve burayı dört saatlik grafikten inceleyecek olursak hafta boyunca fiyatın bu bölgede bir konsolidasyon durumunda olduğunu görmüştük ve Euro dolarda olduğu gibi aslında sert düşüş tekrar alışlarla birlikte haftayı kapattı. Ve sterlin dolar için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Sterlin dolarda aslında bir nokta kırk bir otuz beşin kırılımıyla orta vade baskı satış yönünde artacaktır. Aksi takdirde bu bölge içerisindeki yatay hareket devam edecektir ve bu bölgenin üzerinde veya altında kapanışlar hangi yönde olursa olsun bu baskıyı ciddi anlamda arttıracaktır. Çünkü burası kısa vade bir konsolidasyon bölgesi değil. Yani bu dört saatlik orta vade ve uzun süredir, yani on sekiz Mayıs'tan bugüne kadar fiyatın hala bu bölgede bir bant hareketi, bir yatay seyir yaptığını görebiliyoruz. Tabii ki e, sıkışmanın ne kadar uzun sürmesi, daha doğrusu şöyle toparlayalım. Sıkışma ne kadar uzun sürecek olursa o bölgeden ayrılacak olan fiyat hareketi de o şekilde, o denli sert olacaktır. Takip edelim. Bu hafta önemli verilerle birlikte buradaki görünüm de değişecek diye bekliyorum. Ve gelelim U S D Japon yenine. U S D Japon yeninde aslında beklediğimiz, uzun süre beklediğimiz hareket buradaki direnç hattının ve destek bölgesinin üzerinde alımların hızlı bir şekilde devam etmesiyle gerçekleşti. Ve dört saatlik grafikte U S D Japon yenine bakacak olursak önemli bir noktadan haftayı kapatırken çok sert bir satış takviyesiyle, e, bir dönüş ihtimalini aklımıza düşürmedi değil. Daha sonrasında, daha öncesinde daha doğrusu, daha öncesinde de bunu çok sefer yaptığından dolayı U S D Japon yeni bir bölgede çok uzun süre tırmalamaya alışkın. Ee, sonunda bu hareketi gerçekleştirmiş olsa da her yükselişin tekrar aynı oranda geri düşüşlerin de yapıldığını gördük. Ve şu an bakacak olursak yatay destek üzerinde olduğu sürece yükselişin tekrar devam etme ihtimali bulunuyor. Ancak yüz on iki yüz elli, yüz on dört yüz bu bölgede orta vade önemli bir direnç bölgesi ve daha önceki büyük satışın başlangıç yeri olması sebebiyle de ekstra öneme sahip ve son düşüş hareketinin içinde olduğumuzu biliyoruz ve bu hareketin de yetmiş sekiz altı düzeltme seviyesinden ve önemli direnç bölgesinden bu tepkinin geliyor olması çok da böyle önemsenmeyecek bir hareket değil. Baskı devam edecek olursa yüz dokuz iki yüz altmış yedi ve yatay direnç, pardon, yatay destek hattına kadar bir geri çekilme de söz konusu olabilir ve bu hafta her şey olabilir kısaca. Çünkü hem tarım dışı istihdam, hem faiz kararı, hem Euro bölgesinden enflasyon, hem petrol tarafından OPEC ve İran'la olan anlaşma, ciddi anlamda yorulacağımız bir haftadayız. Eğer e, iyi değerlendirirsek gerçekten güzel ve kazançlı bir hafta geçirebiliriz. O yüzden haftanın ilk günü olmasından da kaynaklı geriye kalan günlerde birçok fırsat olacağından dolayı bugün biraz daha sakin izleme modunda kalmamız gerekiyor açıkçası.
Ve dolar T L'ye gelelim. Dolar T L günlük grafikte sekiz elli yedi içerisinde kaldı haftalık direnç bölgesinde, ancak yeni zirveyi gerçekleştirerek sekiz altmış birlere kadar fiyat yükselişini gerçekleştirmişti ve sekiz altmış bir yirmilere kadar yükseliş gerçekleştirerek yeni bir zirveye daha imza attık. dört saatlik grafikte yatay destek hattı üstünde olduğumuz sürece yükselişin tekrar satışa dönme ihtimali teknik olarak çok çok zayıf görünüyor. Ve saatlik grafikte bakacak olursak saatlik grafikte mevcut sekiz elli iki bölgesi kırılımıyla birlikte daha derken sekiz kırk sekize doğru bir düşüş söz konusu olabilir. Ee, özellikle sekiz kırk sekizin altında günlük kapanış gerçekleşmediği sürece gün içerisinde bölgelerin veya bu seviyenin altında kapanışlar olabilir. Ancak günlük olarak kapanış gerçekleşmediği sürece tekrar yükseliş yönlü dönüşü takip edebiliriz. Aynı zamanda sekiz kırk sekiz haftalık daha önceki direnç, gerçi hala direnç ancak orta vade grafikte bu bölgenin üzerinde kapanış gerçekleşmiş olduğundan dolayı geri çekilmeleri bu bölgelerden tekrar yükseliş yönlü takip edebiliriz. Dolar T L'den sonra dax grafiğimizi şöyle bir inceleyelim. dört saatlik grafikte incelediğimiz dax grafiğimizde baktığımız kadarıyla hala son zirve harici, daha doğrusu son zirve sonrası düşüşün tekrar yeni bir zirve oluşturamadan haftayı kapattığını takip etmiştik. Aslında burada bir trend devam durumu söz konusuydu. Ancak yükselişlerin uyumsuz olması henüz bir düzeltmenin gerçekleştirileceğini, daha doğrusu öyle bir sinyali, öyle bir ihtimali doğurmuştu ve bu o noktadan sonra zaten on beş bin üç yüz elli bir seviyesine kadar bir geri çekilme izledik. Burada çok dikkatli takip etmemiz gereken bir bölge var ve bunu daha önce de dile getirdik. on beş bin iki yüz on yedi, on beş bin yüz elli. Fiyatın bu bölgeye gelmesi çok ciddi bir alım tepkisiyle de karşılanabilir. Aksi halde bölgenin altında dört saatlik kapanış tam tersi durumda satış baskısını da doğuracaktır. O yüzden günlük grafikten de bakacak olursak günlük grafikte bir sıkışmanın içerisinde olduğunu görüyoruz ve e, net bir şekilde üzerinde kapanış gerçekleşmemiş. Ufak bir kapanış var ama hala kararsız bir durumda olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden on beş bin altı yüz dördün üzerinde dört saatlik kapanış alımları tetikleyecektir. Aksi takdirde on beş bin üç yüz seksen dokuz ve on beş bin üç yüz elli biri geri çekilmelerde ara destek olarak takip edeceğiz. Ana destek bölgemiz ise az önce bahsettiğimiz seviyeler olacak. dax'tan hemen sonra gelelim ons grafiğimize. Önce günlük grafikten tekrar inceleyelim. Günlük grafikte bin dokuz yüz nokta dokuz günlük olarak düzeltme veya tepki bulması muhtemel seviyeydi ve bu seviyeyi özellikle dört saatlik grafikten incelemeye başlamıştık. Ancak demiştik ki özellikle bin sekiz yüz doksanın üzerinde kaldığı sürece yükselişin devam etmesi gerekiyor. Teknik olarak da bunu öngörüyoruz. Aksi takdirde özellikle de bin sekiz yüz doksan daha önce derin bir e, test aşaması geçirdi haftayı kapatmadan önce.
ve tekrar bu bölgeye doğru geri çekilecek olursa e, bu bölge her ne kadar destek olarak çalışmış olsa da daha önce derin bir pin bar olması bu bölgeden tekrar alım takviyesini bitirmiş olma ihtimalini de aklımıza getirebilir. O yüzden bin dokuz yüz on iki nokta yedinin altında olduğumuz sürece satış baskısının bin sekiz yüz doksanlara kadar devam edebileceğini söyleyebiliriz ve özellikle bin sekiz yüz seksen ikinin de altında hareketle bin sekiz yüz altmış dörtler görülebilir ve saatlikte gerçekleşecek bu baskı dört saatlik orta vade grafikte bin sekiz yüz kırk beşlere kadar devam edebilecek bir satış baskısını beraberinde getirebilir ve bin sekiz yüz kırk beş önemli destek bölgesi olarak yeni bir yükselişi başlatma ihtimali de olacak. Tır diyelim, yani olacaktır. Hmm, tabii ki garantisi yok ama takip edeceğiz. Dediğimiz gibi bin sekiz yüz doksan üzerinde alımlar, bin sekiz yüz seksen iki altında ise satışlar artacaktır. Ve Brent petrol. Şöyle bir Brent petrole bakalım. Günlük grafikte neredeyiz? Hala haftalık direnç bölgesinin içerisindeyiz ve burada bir güncelleme gerçekleştirdik artık. Çünkü daha önce bu bölgenin üzerinde kapanış olmamasına karşın fiyatın buradan ayrılmaması bir sonraki önemli direnç bölgesini takip etmemizin gerektiğini bize hatırlattı diyebiliriz. Ve altmış dokuz yetmiş dört yetmiş üç otuz dört haftalık direnç bölgesi olarak karşımızda günlük olarak inceleyecek olursak bu seviyenin üzerinde günlük kapanış fiyatı yetmiş üçlere doğru e, tekrar çekebilir. Çünkü OPEC toplantısıyla alakalı beklentilerin dışında e, Brent üzerinde pozitif bir etki yaratacak olursa zaten uzun süredir bu bölgeden bir türlü ayrılamayan fiyat için yeni yükselişinde kaynağı olacaktır. Ancak dört saatlik grafikten bakacak olursak dört saatlik grafikte altmış dokuz yetmiş dördün üzerinde aynı şekilde dört saatlik bir kapanış olmadığı sürece geri çekilmelerde altmış sekiz on altı ve altmış altı doksan ikiyi takip edebiliriz. Tabii ki toplantı öncesi oluşabilecek her türlü hareket toplantıya ait bir kararı fiyatlıyor olabilir. Bunun tersi durumda da tersi bir durum çıkması halinde de çok daha sert fiyat hareketliliği izleyebiliriz. Ve gelelim Nasdaq grafiğimize. Nasdaq aslında bıraktığımız yerde duruyor. Buradaki sıkışmanın hala devam ettiğini söyleyebiliriz ve özellikle on üç bin dört yüz kırk sekiz üzerinde olduğumuz sürece yükselişler devam edecektir demiştik ve ciddi bir konsolidasyon durumunda şu an fiyat. Hatta saatlik grafikten bakacak olursak bu hareketin sonucu muhtemelen sert olacaktır. Çünkü uzun süredir buradaki konsolide durum devam ediyor ve günlük grafikte de eğer bölgenin üzerinde bir yükseliş gerçekleşecek olursa bu kez yeni zirveler takip edebileceğiz. Ancak dört saatlik grafikte orta vade on üç bin dört yüz kırk sekizin üzerinde alımlar, bu bölgenin altında ise tekrar kısa vade satış hareketi gerçekleşebilir. O yüzden bu bölgenin hacimli bir yükselişle geçilmesini beklememiz lazım. Özellikle de on üç bin dokuz yüz sekizin üzerinde dört saatlik kapanış alımları tekrar tetikleyecektir.
Ve gelelim S P beş yüz. Bakalım S P beş yüzde bıraktığımız yerde neler oluyor? Aslında burada da aynı şekilde e, alt zaman diliminde bir trend devam durumu söz konusu. Bakacak olursak burada bir e, olası bayrak ama çok da temiz olmadığını söyleyebiliriz. Ancak saatlik grafikte çok ciddi bir bölge oluşturdu fiyat ve dört bin iki yüz iki, aynı zamanda dört bin yüz doksan dokuz zaten bizim dört saatlik beklentimiz olan önemli destek bölgesi dört bin yüz on dokuzdu ve bunun üzerinde dört bin yüz doksan dokuz bölgesiyle birlikte eğer bu bölge üzerinde yeni bir kapanış gerçekleşmeyecek olursa beklentimiz ne olacak? Bölgede kesinlikle fiyat takibi, fiyat hareketinin takibi yapılarak böyle bir karar alınmalı. Çünkü endekslerde genellikle yükseliş yönlü sert hareketliliklerde olması çok muhtemel. Ancak dört bin iki yüz yirmi beş, dört bin iki yüz kırk dört bu bölge teknik olarak olası satış bölgesi, satış tepkisi alabileceği bir bölge olarak takip ediyoruz. Tabii ki fiyat bu bölgenin içerisinde net bir, e, işaret vermesi gerekiyor. Onunla birlikte dört bin yüz yetmiş üç ve dört bin yüz altmış beşi takip edebileceğiz. Ve Dow Jones grafiğimize bakalım. Dow Jones grafiğimizde beklentimiz hala yükseliş yönlü olduğunu söylemiştik ve otuz dört bin iki yüz altmış üçün altında bir hareket olmadığı sürece bu baskının otuz dört bin yedi yüz kırk iki ve otuz beş yüz yetmiş sekizlere kadar devam edebileceğini uzun süredir dile getiriyoruz ve sonunda buradaki konsolidasyon bölgesinin dışında artık fiyatlanmaya başladığını görebiliyoruz. Ve bunun altında olmadığımız sürece de bu baskı yükseliş yönünde devam edecektir. Burayı da hatta şöyle belirleyelim. Artık Dow Jones için bölgenin üzerinde olduğu sürece yeni bir yükseliş dalgası bekleyebiliriz. Özellikle otuz dört bin dört yüz elli dört, otuz dört bin üç yüz yetmiş beş bu bölge altında dört saatlik kapanış olmadığı sürece, e, ne derler? Yükselişin devam etmesini bekliyoruz. Evet. Şöyle bir bakacak olursak. Altında bin dokuz yüz yedi bin dokuz yüz on bir üstü dört saatlik mum kapanışına buy önerir misiniz yoksa veriler mi beklenmeli? Ee, herhangi bir şekilde sell ya da buy önerim zaten olamaz, ee, bu şekilde. Burada sadece teknik olarak oluşabilecek senaryolar hakkında olasılıkları değerlendiriyoruz ve dediğiniz gibi beklemek de gerekebilir çünkü bu hafta önemli bir hafta ve haber verisi olmadan gerçekleşmiş olan hareketler ne kadar kalıcı olabilir? Çünkü piyasa temel taraftan gelecek olan haberlerle, e, hareketine devam edecek. Buradaki görüntü oradan gelecek olan bir beklentiye karşılık da fiyatlanıyor olabilir. O yüzden haber verisi beklentinin tersi gelecek olursa o habere kadar fiyatlanmış olan hareket daha güçlü bir şekilde tersine dönebilir. O yüzden bu hafta özellikle de ons için Biraz temkinli olmakta fayda var. Ee, çok fazla ürün var. Yani sadece ons yok. O yüzden çok fazla onsa takılmanızı da tavsiye etmiyorum. Genel olarak yatırımcıların sürekli ons üzerinde işlem yapma e, isteği olduğunu fark ediyoruz. E, bunun da sebebi hareketli olması, büyük kazanç potansiyelini sunması ama atladığımız bir şey var. Büyük kazanç potansiyeli varsa aynı oranda kayıp riski de vardır. O yüzden daha öngörülebilir, daha az spekülatif olan, daha böyle güvenli ticaret yapabileceğimiz ürünlere yönelmek yeni başlayan yatırımcılar açısından tabii ki söylüyorum. Yoksa e, onsta işlem yapmayın gibisinden bir kesinlikle böyle bir şey yok. Ama biraz tecrübeli olmak gerekiyor. Çünkü ons hareketleri malum biliyorsunuz. E, ocak da söndürebilir, <laughs> yeni ocak da aldırabilir. O yüzden bu hafta özellikle biraz temkinli olmakta fayda var. Hele ki emtia grubunda. Evet. Öğleden sonra saat on beşte soru cevap yayınımızla birlikte tekrar sizlerle olacağız. Hem biraz daha böyle hareketlenmiş bir piyasayla sizlerle birlikte değerlendirme yapmaya devam edeceğiz. Yine her zaman yaptığımız gibi e, bilgilendirme olarak alabilirsiniz, uyarı olarak alabilirsiniz. Yani dikkatli olmakta fayda var. Bu hafta ciddi anlamda veri yoğun bir hafta ve her ne kadar teknik çizimler çok güzel görünüyor olsa da çok ciddi veri yoğun haftalarda tekniği de bozacak, destekleri, dirençleri de ihlal ettikten sonra tersine doğru hareket edecek potansiyel hareketler olabilir. O yüzden herhangi bir ticarete girmeden önce ticaret yapmak istediğiniz ürünle alakalı hem temel hem teknik konularda yatırım danışmanlarımızdan mutlaka bilgi alın. Her türlü duruma karşı planımız hazır olursa bu işin sonunda kazançlı çıkacak olan yine sizlersiniz. Saat on beşte soru cevap yayınımızda tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi haftalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.